Saygıdeğer arkadaşlarım, iki gün önce Menemen Müftüsü ilkokul çocuklarımızı yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuzda isyan ederek Teğmen Kubilay'ı, Teğmen Kubilay'ımızın yardımına koşan namuslu bekçimiz Şevki'nin başlarını kesen, katleden, kesik başlarını bir sırığa takarak Menemen caddelerinde yürüyüşler yapan Derviş Mehmet'in avanesinden Esat Erbili adlı bir alçağın mezarını ziyarete götürüyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Biz Teğmen Kubilay'ın ve o gün orada temsil ettiği Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin liderliğindeki laik cumhuriyetin düşmanıyız. Onu yıktık. Biz Kubilay'ın başını kesen Derviş Mehmet'in yandaşıyız ve şu an iktidardayız mesajı veriyor arkadaşlar. Ve bunun arkasında kim var? Tayyip'in Din İşleri Başkanı Orta Çağcı meczup Ali Erbaş var değil mi arkadaşlar? Onun da arkasında kim var? A B D'nin, C I A'nın, C I A'nın Ankara Büyükelçisi Morton Abramowitz'in devşirip, partileştirip iktidara taşıdığı ve A B D emperyalist çakalının da yirmi iki yıldan bu yana iktidarda tuttuğu Tayyip ve avanesi var arkadaşlar. A B D emperyalist haydudu bu Tayyipgillere bu görevi verdi. Mustafa Kemal'lerin kurduğu laik cumhuriyeti yıkacaksınız, bir İslam devleti kuracaksınız dedi. Ben de sizin arkanızdayım. Önünüzdeki engelleri bertaraf edeceğim dedi. Ergenekon Balyoz adlı FETÖ'yle birlikte tertipledikleri, tezgahladıkları C I A yönetimindeki kumpasları da bu amaç için hazırladı arkadaşlar. Tezgahladı.
ortaya koydu. Yani bu hainane gidişin önünde en büyük direnç noktası olan, set olan ordumuzun laik Mustafa Kemal gelenekli komuta kesimini alaşağı edip tasfiye etmek ve onların yerine Hulusigillerden oluşan S I A ile irtibatlı bir komuta kesimini geçirmek için tezgahladı ve bunu başardı şu anda arkadaşlar. İşte ondan bunların pervasızlıkları. Birkaç gün önce de yine bu Tayyipgiller avanesinden oğlu da şu anda abisi de, yeğenleri de, kardeşleri de Tayyipgillerin vekil ve üst düzey bürokratlarını oluşturan Şevki Yılmaz meczubunu da bunun için konuşturdu arkadaşlar Tayyip. Nerede? Güya dördüncü kuşak bir Osmanlı torununun nikah merasiminde arkadaşlar. Ne dedi orada Şevki Yılmaz meczubu? Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına soysuzlar dedi, değil mi arkadaşlar? Halil Konakçı meczubu da ağzı kulaklarında sırıtıyordu. El ele pozlar veriyordu bu Şevki Yılmaz'da. Bunların hepsi Tayyip dahil olmak üzere, Ali Erbaş dahil olmak üzere birer Şevki Yılmaz ya. Zerre farkları yok arkadaşlar. Haziran iki bin yirmi ikideki şu resimlerine bakın bir ya. Şu pozlarına bir bakın arkadaşlar. Ali Erbaş'ı, Halil Konakçı'sı, Şevki Yılmaz'ı yan yana pozlar veriyorlar sırıtarak ya. Artık bizim devranımız başladı diye. Tayyipgiller harıl harıl yeni anayasa yapma hazırlığı içindeler değil mi? Nedir onların bu yeni anayasası?
Bunu Tayyip'in tertiplediği yeni anayasa tanıtım sempozyumunda onun avanesinden Şükrü Karatepe adlı prof ünvanlı ya da sıfatlı bir meczup aynen şöyle açıklıyor arkadaşlar. Anayasanın ilk dört maddesini değiştirmeliyiz. Yani değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin kurduğu kısmen de olsa laik cumhuriyetin çatısını, ana payandasını oluşturan dört maddeyi ortadan kaldırmak arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacak bunlar? Aynen Afganistan'da olduğu gibi, Suudi Arabistan'ında olduğu gibi kaynağını bütünüyle Kur'an ve hadislerdeki emir ve yasaklardan alan yeni bir anayasa oluşturacaklar arkadaşlar. Böylece, böylece de Türkiye'yi Taliban Afganistan'ına döndürmüş olacaklar. Yani bin dört yüz yıl öncesinin Mekke, Medine dönemine döndürmüş olacaklar, götürmüş olacaklar. O karanlıklara hapsetmiş olacaklar arkadaşlar Türkiye'yi. Bunların bütün dertleri bu. Tayyip ne diyordu yine o sempozyumunda? Bu yeni anayasayı milletimize kazandırıncaya kadar mücadelemiz devam edecek diyor arkadaşlar. Yani laik cumhuriyeti tümüyle yıkıp, enkazını ortadan kaldırıp, silip süpürüp, onun yerine yeni bir ortaçağcı faşist din devleti tamamıyla, bütün kurumlarıyla oluşturuncaya kadar devam edecek mücadelemiz diyor. Ondan sonra muratlarına ermiş olacaklar arkadaşlar. İşte oynanan oyun bu ya. Bu hainane oyun bu. A B D emperyalist haydudunun bunlara verdiği emir, direktif, buyruk ve bunların büyük bir heveskarlıkla yirmi iki yıldan bu yana yerine getirdikleri oyun bu arkadaşlar.
Ya biz yıllardır söylüyoruz. Bunlar normal yasalara göre işleyen bir sermaye partisi değil. A B D yapımı C I A yönetiminde oynayan çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütü ya. Suç çetesi bunlar ya. Bunu Ali Yeşildağ gördü ama hala muhalifi oynayıp da yazar, çizer, gazeteci, televizyoncu, akademisyen geçilenler göremiyor ya. Görse bile yüreksizliğinden, korkaklığından açıklayamıyor ya. Cumhurbaşkanı diyor, Sayın Cumhurbaşkanım diyor vesaire ya. Ya bunlar baştan itibaren anayasa dışına düşmüş insanlar ya. Bunlar anayasayı bugüne kadar onlarca kez ihlal etmiş insanlar ya. Yasa masa tanımayan insanlar. Bunların alayı işledikleri bu binbir suçtan bu yana onlarca kez ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılması gereken insanlar. Açık oyun bu ya. Artık devranımız başladı, günlerimiz geldi diyorlar. Ya bunların Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de açıkça söylemedi mi ya? Bırakın artık o eski laiklikmiş vesaireymiş, hukuk devletiymiş dediğiniz günleri. Onlar bitti. Yeni bir dönem başlıyor. Bunu anlamaya çalışın demişti. Çedesi bilmem neyi açıklarken, ortaya koyarken arkadaşlar. Bütün okulları Taliban medreselerine döndürdü bunlar ya. Ne bilim bıraktı, ne laiklik bıraktı. İşin bir başka yönü, gerçi ayrıntı olacak ama bu Şevki Yılmaz meczubunun Kaşar, Kuvayi Milliye, Laik Cumhuriyet ve Mustafa Kemal düşmanının o hainane sözü sarf ettiği sözde nikah merasiminde İlber Ortaylı adlı bostan korkuluğu da vardı değil mi arkadaşlar? Ağzını açıp tek laf söyleyemiyor ya. O namussuzlar Mustafa Kemal'e ve Kuvayi Milliyeci atalarımıza küfrederken Ya bunlar yalandan adam ya. Ya bu İlber Ortaylı Pensilvanya hacılarından ya. Gidip orada FETÖ'ye yüz sürmüş hacılardan bu ya. Bundan ne beklersiniz? Bilim adamlığı halkımızın deyişiyle soksan geçmez bunlara ya. Bunlar tek tek olayları görürler. Ama asla tarihin canlı bütünlüğünü görüp kavrayamazlar. Osmanlı'yı kimler kurdu? Hangi sosyal temelden, sistemden gelen insanlar kurdu? Ve Osmanlı altı yüz yıl nasıl üç kıtaya yayılan bir imparatorluk kurdu? Bu gücü nereden geliyordu? Ve sonunda neden yıkıldı? Bu soruların cevabı yok bunlarda. Tek tek konuları ayrıntılarıyla size anlatar, anlatırlar ama asla ondan bir sistem kuramazlar arkadaşlar. Yani tarih ölü olaylar yığını bunlar için. Onun canlı, dinamik, akan bütünlüğünü hiçbir zaman görüp kavrayamaz bunlar. İşte o sebepten orada atalarımıza küfredilirken bostan korkuluğu figürü sergiliyor bunlar. Hani daha önce de sormuştu bir televizyon görevlisi, Pensilvanya'ya gittiniz mi diye. Bu pıfkırmıştı, gittim ne olacak diye. Ne olacak hacı? Hacı olacaksın hacı. Pensilvanya hacısı oldun. İşte o yüzden böyle namussuzların, alçakların atalarımıza küfrettiği mekanlarda ağzın kapalı susarsın. Evet arkadaşlar. İnsanlar, insancıklar. Evet. Oynanan ağır, derin, karanlık oyunlar bunlar arkadaşlar. Bunların ayrımına varıp ona göre çözüm yolunda, kurtuluş yolunda derlenip, toparlanıp hızla mücadeleye girmemiz gerekir.
Bizim tek başımıza yaptığımız bu kararlı, bu cesur, bu yiğit mücadele şu an için bunları yenmeye yetmiyor. Halkımızın bizi anlayıp partimizin saflarında ordulaşması gerekiyor. İşte biz de bu kararlı mücadeleyi verince Tayyipgiller avanesi ard arda bize ceza davaları açtırıyorlar arkadaşlar. Tabi yargı artık onların kaçak sarayının bir bürosu konumunda. Hukuki işlerine bakan, onları gören bir büro konumunda arkadaşlar tüm yargı teşkilatı. İşte bugün öğleden evvel yeni bir davanın bildirimi geldi bize. Ne diyor? Tayyip'e hakaretten dolayı bir dava açılmış. Duruşma günü yirmi iki üç iki bin yirmi dört, yani Mart'ın yirmi ikisi. Duruşma saati dokuz on beş. Duruşma yeri İstanbul kırk beşinci Asliye Ceza Mahkemesi Duruşma Salonu. Arkadaşlar, sayısız oldu artık bu davalar, verdirdiği cezalar. elli beş yılı buldu şu anda sanıyorum ve bizi içeri attırmayı planlıyor. Bakalım ne zaman buna emir verecek? Bizim için zerre miktarda bir önem taşımıyor bunlar arkadaşlar. Bildirimi getiren gence sordum. Yahu bugün cumartesi, siz cumartesi de mi çalışıyorsunuz? Nereden geliyorsun sen dedim. P T T'den geliyorum amca dedi. Taşeron olduğu için dedi, taşeron işçisi olduğumuz için bizi cumartesi de çalıştırıyor amca dedi. Hafta sonu tatili falan dinlemiyor taşeron dedi. Vah yavrum dedim. Devlet kurumlarında bu hale getirdi dedim. Eğer siz resmi devlet memuru olsanız şu anda aldığınız ücretin en az yüzde elli ve belki de iki mislini alacaksınız dedim. Ama sizi böylece hem taşerona sömürttürüyor hem de kendisi kölelik şartlarında çalışmaya mecbur kılıyor sizi dedim. Aynen öyle amca dedi. Biz hep ne diyoruz? Halkımızdan bir tek şey istiyoruz: anlaşılmak.
Herkes olaylara bakar, görür ama anlayamaz arkadaşlar. Anlamak bilim, bilinç işidir. İşte o bilime, o bilinçe sahip olmazsanız gözle gördüğünüz hiçbir olayı gerçekte neyse bütün ilişki çelişkileri içinde, bütün sebep sonuç ilişkileri içinde ve akıp gelen süreci içinde kavrayıp yerli yerine oturama, oturtamazsınız. Nereden gelip hangi yöne doğru gittiğini göremezsiniz arkadaşlar. O yüzden çok önemlidir anlamak ve bizim anlaşılmamız. Tabii hukukçu yoldaşlarımız bu Menemen müftüsü olacak meczup hakkında da bir suç duyurusunda bulunacaklardır. Görevi kötüye kullandığından dolayı anayasayı ihlale açıkça yol açtığından dolayı küçük masum yavrularımızı böylesine hainane emellerine alet ettiğinden dolayı kalın sağlıcakla.